Emre Belözoğlu on altı yaşında büyük umutlarla başlayan profesyonel futbol kariyeri otuz dokuz yaşında kısa bir mektupla sona erdi. Bu dönemde biri UEFA Kupası, ikisi UEFA Süper Kupası olmak üzere toplamda on sekiz kupa topladı. Sırasıyla Galatasaray, Inter, Newcastle United, Fenerbahçe, Atletico Madrid, bir kez daha Fenerbahçe, ardından Başakşehir ve tekrardan futbolu bırakacağı Fenerbahçe takımlarında oynadı. Dünyanın efsane gözüyle gördüğü oyuncularla aynı soyunma odasını paylaştı. Hatta Pele'nin yaşayan en iyi yüz futbolcu listesinde bile kendisine yer buldu. Bu videomuzda Emre Belözoğlu'nun bu ışıltılı kariyerinde birlikte oynadığı oyunculardan bir ilk on bir kurduk. Ama videoya geçmeden önce sizlere soralım. Kimileri Emre Belözoğlu'nu seviyor, kimileri nefret ediyor. Siz Emre Belözoğlu'nu seviyor musunuz? Videoya geçmeden önce çekilişlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi kadromuza geçebiliriz. Kalede Claudio Taffarel var. Kariyerinin başlarındayken Galatasaray'da birlikte oynadığı kaleci için hayranlığını gizleyemeyen Emre, birlikte UEFA Kupası'nı kaldırdığı kaleciyi en iyi kalecisi olarak seçmişti. Sağ bek Javier Zanetti. Inter'in kaptanlarından ve efsanelerinden biri olan Zanetti, kariyerini neredeyse tek bir takıma adamıştı. doksan altı yılında geldiği Inter'de iki bin on beşte Şampiyonlar Ligi'ni alarak kariyerini sonlandırmıştı. Emre Belözoğlu ile birlikte dört yıl forma giydi. İlk stoper Fabio Cannavaro. İtalyan savunmasının bugünlere gelmesinde temel oyunculardan biri olan Cannavaro, kariyerini büyük takımlar adına oynayarak geçirdi. Bir stoper olmasına rağmen çok büyük paralara transfer oldu. Emre ile iki yıl birlikte Inter forması altında oynamıştı. İkinci stoper Ivan Cordoba. Inter'in Inter olduğu zamanlarda defans hattının değişilmez isimlerinden biri olan Cordoba, tam olarak on iki sene boyunca Inter forması giydi ve futbolu orada bıraktı. Emre ile birlikte iki bin bir iki bin beş yılları arasında birlikte oynamıştı. Sol bek Roberto Carlos. Kimilerine göre dünya tarihinin belki de en iyi sol bek oyuncusu olan Brezilyalı Roberto Carlos, dünya futbolunda iz bırakmış, Inter ve Real Madrid gibi takımlarda oynamıştı. Yolu iki bin yedi yılında Fenerbahçe'ye düşen Carlos, iki bin on yılına kadar Emre ile aynı sahayı paylaştı. Orta sahada ilk ismimiz Edgar Davids. Futbol dünyasında gözlüğünden dolayı sempati kazanan oyuncu, kariyerinde Ajax, Milan, Juventus, Barcelona, Inter gibi büyük takımlarda forma giydi. Emre Belözoğlu'yla da aynı mevkide oynuyordu. Inter'de birlikte bir yıl forma giydiler.
İkinci orta sahamız Alex de Souza. Fenerbahçeli taraftarların çok sevdiği, Brezilya futbolu için önemli olan bir isimdir Alex de Souza. iki bin dört yılında yolu Fenerbahçe'ye düşmüş ve iki bin on ikiye kadar forma giymişti. Emre ile beraber toplamda dört sezon oynadılar. İkinci orta sahamız George Hagi. Karpatların Maradona'sı Hagi, önce Real Madrid'de forma giymiş, sonra da Barcelona'da forma giymiş ender oyunculardan biri. Yolu Galatasaray'a bin dokuz yüz doksan yedi sezonunda düşmüştü. Yani bir sezon sonrası Emre de gelmişti. Hagi'den çok şey öğrenen Emre, Hagi ile beraber Galatasaray'a UEFA Kupası'nı kazandırmışlardı. Sağ kanat Alan Shearer. İngiltere futbolunun efsane isimlerinden biri olan İngiliz hücum oyuncusu, kariyerinde sadece İngiliz takımlarında forma giymişti. Kariyerinde çıktığı beş yüz elli bir maçta üç yüz sekiz gol ve yirmi sekiz asistle oynadı. Emre ile beraber Newcastle adına ter dökmüştü. Sol kanatta Michael Owen var. Liverpool, Real Madrid, Newcastle United, Manchester United gibi büyük takımların formasını giyen İngiliz efsanesi Emre Belözoğlu ile beraber bir sezon Newcastle United adına forma giydi. Forvetimiz ve son oyuncumuz El Fenomeno, yani gerçek Ronaldo. Cristiano Ronaldo yokken isminin gerçek sahibi olan Brezilyalı Ronaldo kariyerinde sayısız goller attı ve sayısız kupa kazandı. Yolu da Barcelona, Inter, Milan ve Real Madrid'e düşmüştü. Emre Belözoğlu ile beraber üç yıl boyunca Inter'de forma giydi. Emre Belözoğlu'nun birlikte oynadığı en iyi ilk on bir bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.